Evet öğretmenler, artı bir net diyoruz ve sorumuzu inceliyoruz. Sorumuz eğitim türleri konusu kapsamında yer almaktadır. Eğitim türleri konusu ise programgeliştirme dersinin birinci ünitesi olan eğitime ilişkin temel kavramlar ünitesinin bir bölümüdür. Soru köküne bakacak olursak, örgün eğitim kurumlarını yaygın eğitim kurumlarından ayıran en önemli özellik aşağıdakilerden hangisidir? Örgünün yaygından farkını arıyoruz, unutmayalım. Önce bunu bir hatırlayalım. Eğitim türleri nasıl çatallanmıştı örgün ve yaygın diyene kadar? Eğitim biz üst çatıda formal ve informal olmak üzere ikiye bölerdik. Plansız, gelişigüzel, rastlantısal eğitim türü informaldi. Arkadaş ortamlarında ailemizden bir şeyler öğrenmek, televizyon izlerken gelişigüzel bir şey öğrenmek informal eğitime örnekti. Formal eğitim ise eğitimin planlı, sistematik, kurumsal boyutuydu. Okullarda, dershanelerde edindiğimiz öğrenmeler formal eğitim kapsamında yer alırdı. Ayrıma devam ettiğimizde ise formalin de ikiye ayrıldığını görmüştük. Formal eğitimde örgün ve yaygın olmak üzere ikiye bölünmüştü. Örgün eğitim bireyin okul hayatı boyunca ilerlediği kademeleri ifade ederdi. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise ve yükseköğretim olmak üzere aşamalı bir yapıda ilerlerdi. Belli ve yaş gruplarına yönelik olarak bu eğitim verilirdi. Burada yaygın eğitim ise okul eğitimi dışındaki formal faaliyetlerdir. Belli bir yaş grubu yerine her yaşa, her seviyeye hitap eden dershaneler, kurslar bu kapsamda örneklendirilebilirdi. Şimdi soruya dönecek olursak hem örgün hem yaygın bir formal eğitim türü. O yüzden benzer noktaların olması gayet doğaldır. Ama tabii ki örgünü ayıran da bir fark bulunmaktadır. Seçeneklerde bunu arıyoruz. A. Planlı ve programlı şekilde hedeflerin önceden belirlenerek düzenlenmesi. Bu bir ayrım değil, ortak nokta. Çünkü ikisi de formal eğitim türü ve formal eğitim planlı olduğu için gerçekleştirilecek hedefler önceden belirlenmiş olmalıdır. B. Profesyonel kişilerce belli bir çatı altında eğitim faaliyetinin sürdürülmesi. Bu da bir ayrım değildir. Çünkü her ikisi de formal eğitim türüdür ve formal eğitim profesyonel kişilerce belirlenen bir ortamda, belirlenen bir zamanda gerçekleştirilir. C. Bireylere eğitim sürecine katıldıklarına yönelik belge verilmesi. Bu da bir ayrım değildir değerli öğretmenler. Her ikisinde de belge verilir. Örgünde bunun adına diploma denir, yaygında ise katılım sertifikası denir. D. Bireylerin isteğe bağlı bir eğitim sürecine alınması. Bu bir ayrımdır ama örgünün yaygından farkı değildir. Unutmayın, ben örgünün yaygından farkını arıyordum. Bu yaygının örgünden bir farkıdır. Çünkü örgünde bir aşamalılık olduğu için eğitime ilerlemek sebebiyle sizin belli ön şartları sağlamanız gerekir. Ama yaygında böyle bir durum yoktur. Kişi ilgi isteğine göre uygun kurstan, uygun yaygın eğitimden yararlanabilir. E seçeneğine baktığımızda ise eğitim sürecinin belli yaşlardaki bireylere süreklilik ilkesince planlanması. Evet, aradığımızı bulduk. Bu örgünün yaygından bir farkıdır. Çünkü örgün eğitimde kademeler birbirinin ön koşulu olacak şekilde düzenlenmiştir. Yani siz ilkokulu bitirmeden ortaokula geçemezsiniz, ortaokulu bitirmeden liseye geçemezsiniz. Süreklilikten kasıt ön koşula göre aşamalı ilerlemektir.
Ayrıca örgün eğitimde eğitimler bir kademede belli yaş grubuna yönelik düzenlenir. Yani okul öncesindeki yaş aralığı bellidir. İlkokuldaki yaş aralığı bellidir. Peki neden böyle yapılır? Çünkü isteriz ki o kademedeki herkes benzer gelişim döneminde olsun ve böylece uyguladığımız öğretim programı gelişimsel olarak hepsine hitap edebilsin. O zaman cevabımızı nerede bulduk? E seçeneğinde bulmuş olduk.